Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum hepinize arkadaşlar. Bugün tekrar yeni bir açılım yapalım diyorum ve bugünkü açılımda da şunu soralım. Aklımdaki kişi tam da şu anda bana karşı neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun, benimle ilgili aklından, fikrinden neler geçiyor diyelim arkadaşlar. Evet, şimdi aklınızdaki kişiye yoğunlaşın lütfen. Vakit kaybetmeden hemen açılıma geçmek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi şu anda tam da anın enerjisinde size karşı hangi duyguları hissediyor ve neler düşünüyor bir bakalım. Evet, beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi şu anda sen onunla ilgili neler hissediyorsun? Önce ne hissediyorsun ona bakalım arkadaşlar. Sonrasında düşüncelere de bakalım. Oo, gelin bakalım, ikisi birden geldi. Peki. Alalım o halde. Evet, buradan da alalım arkadaşlar. Bakalım kişi şu anda sizinle ilgili hangi duygu durumundaymış? Ben de merak ediyorum. Bakalım neler çıkacak. Evet, haydi bakalım. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi şu anda bu kişiye karşı en gerçek duyguların neler? Söyle bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda duygusal anlamda kendisini pek çok konuda E, suçluyor, yani yargılıyor. Neden tam olarak netleşemedim, neden tam olarak karar veremedim şeklinde. Çünkü bu kişi en önemli dönemeçlerinizde ve duygusal e, anlarınızda sizi yalnız bıraktığını söylüyor. E, ve diyor ki senin aslında benden beklentilerin büyüktü. Sen ciddi bir ilişki istedin, aynı çatı altında olmak istedin, o birliği yaşamak istedin. Ama ben e, karar verme noktasında sana bu anlamda faydalı olamadım ve bundan dolayı da şu anda gerçekten kendimi çok kötü hissediyorum diyor. Bakın şu anda kendini duygusal anlamda sorgulayan, görüyor musunuz ne kadar kötü bir durumda arkadaşlar? Bütün kılıçlar e, arkasına saplanmış kişinin. Bu şekilde diyor ki ne uyku uyuyabiliyorum, ne doğru düzgün bir karar alabiliyorum, ne kendimi işime gücüme verebiliyorum. Kaldı ki bu kişi için gerçekten para durumları çok önemliymiş arkadaşlar. Hala daha bu şekilde diyor. Yani çok kariyer odaklı, mantık odaklı, maddiyat odaklı biriyim ama şu anda öyle bir durumdayım ki bu veremediğim kararlarla ilgili, alamadığım duygusal kararlarla ilgili ve yaşadığımız o duygusal süreçle ilgili e, çok büyük bir acı ve sıkıntı içindeyim. Çok büyük bir pişmanlığım var. E, inisiyatif alamadım, karar alamadım ve bu benim şu anda işime gücüme odaklanmamı bile etkiliyor diyor arkadaşlar. Yani kişi şu anda böyle bir durum içerisinde e, ve diyor ki karar alamama sebebimin en önemli şeyi, e, sebebi şu anda geldiğim farkındalık durumunda şunu fark ettim. Acaba ben senin beklentilerini karşılayabilecek miyim? Şu anda kişi duygusal anlamda karar verememesinin, ikilemde kalmasının sebebinin arkadaşlar ve geldiğiniz bu durumun sebebini sizin beklentilerini karşılayıp karşılayamamaktan dolayı olduğunu söylüyor. Yani belki beklentileriniz fazla geldi arkadaşlar. Bu maddi anlamda olabilir. Ee, ama daha çok duygusal beklentiler gibi geldi bana burada. Ee, yani bu kişi duygusal beklentilerinizi karşılayıp karşılamama konusunda yoğun bir sıkıntı yaşamış. Belki siz bu kişiyle yapı bakımından farklısınız arkadaşlar. Belki de duygularını e, size, sizin istediğiniz gibi şekilde yansıtamamış. Burada bunu söylüyor. Diyor ki yani ben seninle aynı kişi değilim. Aynı şekilde sana aynı oranda yansıtamayabilirim. E, ama inan ki şu anda çok mutsuzum diyor arkadaşlar. Yani aslında bu kişi bir yanıyla romantizme teslim olmak, bu duyguları iliklerine kadar yaşamak istiyor ama bir yandan da diyor ki yani çok mutsuzum, bunu yapamıyorum. Ya mutsuz olduğu için ilişkiye e, bu romantizm duygusunu katamamış arkadaşlar, yapamadığı seçimlerle vesairelerle, ya da dediğim gibi şu anda bu kişinin kendi hayatında da genel bir mutsuzluğu var ve bundan dolayı da bundan dolayı da aslında adım atamıyor ve bir şeyler yapamıyor. Ve şu anda şunu söylüyor size, diyor ki e, duygusal anlamda e, bir ilişkiye hazır değilim. Şu anda bir ilişki için hazır değilim. Çünkü neden? Mutsuzum. Çünkü neden? Senin beklentilerini yerine getirip getirmeyeceğimi bilemiyorum.
Ee, bazı konularda seçim yapmakta zorlanıyorum. Ee, ve kaldı ki sana haksızlık ettiğimi düşünüyorum ama şu anda böyle bir tablo içindeyim diyor. Fakat tüm bunlara rağmen arkadaşlar sizin onu hala sevdiğinizi biliyor. Ve bundan dolayı da senin bana sevgilerini, sevginin hala devam ettiğini bildiğim için bu bende bir özgüvene yol açıyor. Ve şu anda ben duygusal anlamda aslında kendime güveniyorum. Ancak bir yandan da şunu düşünüyorum. Benim bir takım karmalarım da var. Belki de bir ilişkiye hazır olmama sebebim sahip olduğum karmalar. Yani önceki ilişkilerimden doğan travmaları atamamış olmam senle duygusal bir yakınlık içine girmeme engel oluyor. Belki ailemden getirdiğim o karmik döngü, anne baba ilişkisi olabilir arkadaşlar ya da daha önceki e, ebeveyn e, atalarından getirmiş olduğu bir karmik düzen olabilir. Bundan dolayı da kişi sanki ikili bir ilişkide başarılı olamıyor gibi. Yani burada bir döngüsel süreç var. Kaldı ki sizle olan diyaloğunda söylüyor olabilir. Yani sizinle de sürekli böyle bir karmik döngü içinde kaldığını, sürekli aynı şeyleri yaşadığını ve bundan dolayı da kendisini şu anda bu ilişkiye hazır hissetmediğini söylüyor. Ama bir yandan da diyor ki beni sevdiğini hissediyorum. Bu da bende bir özgüvene yol açıyor ve belki de bir şeylerin tamir edileceği hissiyatına e, yaklaşıyorum diyor arkadaşlar. Burada kişi duygusal anlamda aslında şöyle bir istek içinde: birbirimize bağlı olduğumuz, birbirimize kendimize adadığımız bir ilişki istiyorum. Bir takım oyuncusu olmak, aslında fedakarlık yapmak, e, istediğin konularla ilgili sana adım atmak e, istiyorum. Çünkü bugüne kadar e, pek çok şeyi biliyorum ki ben kendi ayağıma istedim. Çok fazla kendimi adamadım. E, yapmak istediğimiz e, seçimlerde söz sahibi olmadım. Hep böyle kaçak dövüştüm. Ama şu anda istiyorum ki e, birbirimize bağlı olduğumuz e, ve gerçekten birbirimize tam anlamıyla odaklandığımız bir ilişki. Ama ne yazık ki şu anda ben buna hazır değilim diyor arkadaşlar. E, bu konuyla ilgili bir kararlılığı var. Anladığım kadarıyla aranızdaki döngünün e, biraz daha yoluna girebilmesi için ve kendi karmik döngüsünün tamamlanabilmesi için. E, çünkü mutsuz, moral motivasyonu da düşük. Her ne kadar romantik bir ilişki istese de kaldı ki aranızda yaşanan olaylara karşı da büyük bir özlemi var şu anda. E, yani sık sık bunları düşünüyorum. Hafızamdan e, gitmiyor yaşadığımız olaylar e, demesine rağmen yine de sanki şu anda bir adım atma niyetinde değil arkadaşlar. E, çünkü diyor ki şu anda e, soğukkanlı davranmalıyım, sakin davranmalıyım. E, çünkü bazı şüphelerim de var, bazı şüphelerim de var. E, bu şüphelerimin geçmesi için, bir şeylerin yatışması için e, hızımı ayarlamalıyım diyor. Burada kişi e, hızını ayarlama niyetinde, yani çok hızlı bir şekilde bir şeylere atlama niyetinde değil. Eğer çok hızlı başlayan bir ilişki ise, ilişki ise bir şeyleri e, yavaşlatmak niyetinde anladığım kadarıyla. Bu konuda çok kararlıyım.
E, aramızdaki inatları ve anlaşmazlıkları ortadan kaldırmayı da istiyorum. Ama bunu birazcık zamana yaydım. E, çünkü arada yanlış anlaşılmalar olduğunu da söylüyor arkadaşlar. Ve bu yanlış anlaşılmaların e, sizi birbirinize karşı zıt düşürdüğünü e, ve yabancılaştırdığını söylüyor. E, bu yüzden de e, belli şeyleri zamana bıraktım. E, ancak zaman bir şeyleri ortadan kaldırabilir. Belki de birbirimize karşı inat ettiğimiz noktaları, birbirimizle çatıştığımız noktaları zaman halledebilir şeklinde düşünen bir insan var arkadaşlar. Yoğun bir şekilde bunların muhakemesini yapıyor. Bir seçim yapma noktasına gelmek istiyor aslında ve zaten bir seçim yapamadığı için de e, çok e, üzgün. Özellikle burada aile kurmak üzere olan e, arkadaşlarımız olabilir. Ciddi ilişki yaşamak üzere olan ama bu olmadan bu duruma gelen arkadaşlarımız olabilirler. Özellikle kişinin bu durumdan dolayı çok pişman olduğunu söyleyebilirim. Sizin duygularınızdan çok emin ama bir şeylerde dengeyi yakalayabilmek ve hızı ayarlayabilmek adına ve belki de uzun vadede daha sağlıklı bir ilişki yaşamak adına bu kişi bir şeylerin kendi içinde oturmasını bekliyor. Sürekli aynı şekilde yaşanan bir döngü içindeyseniz bu döngünün biraz da olsa rahatlaması adına sanki kendini çekmiş gibi bir durum içerisinde. Peki, duygular bu yöndeydi. O halde ben şunu sormak istiyorum. Şu anda beni dinleyen kişiye karşı düşüncelerin nelerdir? Söyler misin? Ne düşünüyorsun onunla ilgili olarak? Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi, bu kişiye karşı düşüncelerin neler peki anın enerjisinde? Düşüncelerin neler dedim ve Ermiş kartını attı arkadaşlar. Ermiş kartı biliyorsunuz ki öncelikle kendi önündeki durumları aydınlatmaya çalışan bir insanı tasvir eder. Bakın elinde bir fener vardır ve der ki ben şu anda kendi önümü aydınlatmaya çalışıyorum. Evet. Demek ki şu anda size karşı düşünceleri bu. Hem kendisi hem de siz önünüzdeki bazı engelleri aşmalıymışsınız. Eğer kendi sorunlarınızı, kendi özel hayatınızla ilgili veya maddiyatınızla ilgili sorunları aşmadığınız takdirde diyor ki kişi bu ilişki için bir şeyler gerçekten çok zor olur. E, zaten şunu söylüyor, diyor ki bizim için en önemli engeller zaten bunlar oldu. Yani senin bir şeyleri aşmamış olman. Belki geçmiş ilişkiler olabilir bu. Belki aile olur, belki parasal konularınız, iş ve kariyer konularını oturtmamış olmanız. Yani bizim dışımızda başka sorunlar da bu ilişkinin önüne çıktı ve bizim için bir engel haline geldi, bir geçit haline geldi diyor. Dolayısıyla kişi size karşı bunu söylüyor. Öncelikle kendi içimizde hem sen hem de ben Bir takım taşları ayıklayalım, önümüzü aydınlatalım. Çünkü bunlar bizim için çok büyük bir engel diyor arkadaşlar. Onun dışında şu anda size karşı düşüncesi şu. Sizi çok güzel, kendine yeten biri görmekle birlikte bir yandan da diyor ki sen bu ilişki için aslında bir şeyleri çok zorladın. Yani e, bu zorladığınız şeyleri siz biliyorsunuz arkadaşlar. Yani burada sınırı aşan, zorlayan bir takım durumlar olmuş. E, belki şunu da söylüyor olabilir. Yani kendi değerinizin bilincinde olmamak, e, aslında kendi yapacaklarınızın e, bilincinde olmamak. Yani diyor ki sen kendi değerini aslında düşürecek çok fazla hareket yaptın. Bir şeyleri çok fazla zorladın, sınırları zorladın, e, yapamayacağım şeyleri bana dayattın. Yani burada sizin bu ilişki için bazı kör noktalar bıraktığınızı söyler ve der ki e, işi yokuşa sürmekte sen de e, aslında e, katkıda bulundun. Oysa ki senin karakterinden kaynaklanan çok daha güzel yönler vardı. E, bunları ilişkiye yansıtmadın. E, çok fazla kılavuzluk etmedin. Hani bir şeylere sanki hani yangına sanki körükle gittin der gibi bir anlatım çıkıyor burada. Ve onun dışında arkadaşlar bu kişi şu anda size karşı karar alma niyetinde, ancak bu kararı nasıl alabileceğini bilemiyor. Çünkü diyor ki aynı zamanda biz üçlü bir ilişki içine de girdik. Şimdi hepiniz için geçerli olmayabilir. Burada kılıç üçlüsü kartını verdi ama bir kısmınız için bu üçüncü bir kişinin ilişkiye dahil olması olabilir. Bundan dolayı kişide bir kafa karışıklığı var. Kiminiz için de aile gibi, iş gibi, parasal konular gibi böyle can sıkıcı durumlar olmuş olabilir. Ya da birbirinizi yaraladığınız durumlar olmuş olabilir. İşte bunlar şu anda kişinin karar vermesini çok fazla zorlaştırıyor. Size karşı net olmasını zorlaştırıyor anladığım kadarıyla. Ve şu anda kişi tamamıyla aslında bir şeyleri kendi ayağına bekliyor arkadaşlar. Bakın yani arkasına yaslanmış. Nasıl olsa kazandığım çok fazla şey var onunla ilgili. Ben onunla ilgili bir zafer elde ettim aslında. Ee, ve beklemeye devam edeceğim. Nasıl olsa o bana gelecek. Nasıl olsa o e, ağır başlılığını e, kullanacak. Nasıl olsa o, o e, bu ilişki için e, akıl vermeye, üretmeye ve bana destek olmaya devam edecek diyor. Şimdi burada kişi sizi azize olarak görüyor arkadaşlar. Yani ikili ilişki yaşanabilecek ve gerçekten hani böyle yoğunlamasına bir ilişki yaşayıp ciddiye gidecek bir ilişkinin kahramanı olabileceğinizi düşünüyor. Ve sizin evliliği, ciddi ilişkiyi çok istediğinizi biliyor. Ve diyor ki zaten o benden vazgeçemez. Zaten o her zaman beni isteyecektir şeklinde çok yoğun bir güveni var kendine karşı arkadaşlar. O yüzden de arkasına yaslanmış, sanki sizden bir adımı, tekrar sizden bir çabayı, bir çözümü bekliyor gibi. Sanki bu ilişkide Daha çok çözüm üreten tarafın siz olması gerektiği gibi bir intiba var burada düşüncelerde. Ve şunu söylüyor, diyor ki ikilemler içindeyim. Bu ikilemleri aşabilmem ve netleşebilmem için senin gerçek adımlarını görmem gerekiyor. Senin kararlılığını görmem gerekiyor ve sizin ruh halinizin çok değişken olduğunu söyler arkadaşlar. Sizin daha dengeli bir şekilde ona gitmenizi ister. Yani bir gün çok isteyip bir gün istemiyormuş gibi davranmanızdan ziyade bu ilişkideki olgun taraf olup sanki ilişkiyi sürükleyip giden taraf olmanız gerektiğini söylüyor. Hani burada da demiştik ya, aslında bu tavırların size yakışmadığını, bu tavırlarda neydi? İşte yapamam, engeller var şeklinde sürekli işi yokuşa süren tavırların size yakışmadığını, bu ilişkiyi daha kolaylaştıran, daha akıcı hale getiren tarafın siz olması gerektiğini söyleyen, biraz da böyle pası size atan bir insan var. Çünkü diyor ki ben şu anda işin içinden çıkamıyorum. Tamamıyla senin tavrın ve duruşun benim alacağım kararları etkileyecek. E, ve bu üçlü e, durum varsa bunun ortadan kalkmasına sebep olacak. E, ya da kalp kırıklıklarının e, düzelmesine senin tavrın, duruşun, e, kararlılığın e, sebep olacak dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Peki o zaman şunu söylemek, e, sormak istiyorum. Madem böyle düşünüyorsun, o zaman ilerleyen dönemlerde beni dinleyen arkadaşıma nasıl bir ilişki vaat ediyorsun söyler misin? Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi, ilerleyen dönemlerde sen arkadaşıma nasıl bir ilişki vaat edersin? Birazcık bundan bahset bakalım. Nasıl bir ilişki verebilirsin? Evet, asa yedilisi, asılmış adam, kupa onlusu. Evet. Evet, biraz zorlayıcı etkiler olacak gibi arkadaşlar. Yani çok böyle güllük gülistanlık bir ilişki olmayacak gibi. Özellikle bu kişi e, sizinle e, tamamlanma niyeti olmasına rağmen e, istemiyormuş gibi davranmaya devam edebilir. Yani bir takım kaçışları olabilir arkadaşlar. Bir takım yalanlar, hileler içine girebilir. İlişkide baskın gelmek, dominant gelebilmek, sözünü dinletebilmek adına. Yani burada böyle ego savaşları olabilir aranızda. E, ayak direyebilir arkadaşlar. Yani kupa ikilisi ve üstüne asılmış adam e, kartı çıktı.
Ee, burada buluşma konusunda ayak direyebilir. Bir takım buluşmalar ertelenebilir. Şimdi değil, zamanı değil, sonra konuşalım bir takım konuları ya da sonra buluşalım, sonra bir araya gelelim şeklinde bir durum olabilir. Yani bu kişi belli bir süre daha sizinle ilgili duyguları, aslında size kendini kaptırdığını ve size tamamlanmak istediği gerçeğini maskeleyebilir arkadaşlar. Bunun farkında olmasına rağmen görmezden gelebilir. Yani bir öteleme, bir erteleme durumları içerisine girebilirsiniz. Burada kişinin kendi karakteriyle ilgili bir takım engelleri var. Yani çok böyle kontrolcü bir tip, çok böyle sınırlayan bir tip, hemen herkesi hayatına almayan bir tip anladığım kadarıyla. Dolayısıyla bu engelleri ve duvarları da size yansıtacak gibi. Halbuki gerçek anlamda farkına varmış, yani bütünleştiğinizde çok güzel bir ikili olabileceğinizi, belki çok güzel bir aile, çok güzel bir ilişki devam ettirebileceğinizin farkında olmasına rağmen bu kişinin asılmış adam ve kılıç beşlisiyle bu konuda e, sanki sizi hiç umursamıyormuş gibi, ne bileyim hiç önemsemiyormuş gibi havalara girebileceğini, e, belli bir süre sizden kaçı, kaçıp içine döneceğini ama içinde sizinle ilgili gerçekten hani e, muhakemesinin son derece yoğun bir şekilde devam edeceğini, aslında birbirimize ne kadar çok uyuyoruz, hani inanılmaz derecede birbirimizi tamamlıyoruz, böyle bir ilişki içinde olsam ne kaybederim ki şeklinde kendini sorgulayacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, yalnız burada şöyle bir durum da ortaya çıkıyor. Ee, bu kişi size adım atma noktasına da gelecek arkadaşlar. Adım atma noktasına da şu gelecek. Ee, sizin ondan üstün olan taraflarınız aslında onu e, heyecanlandıracak. Yani e, kendine olan güveniniz, kendinize olan özgüveniniz, aslında o olmadan da hayatınızda pek çok şeyi halletmiş ve hallediyor oluşunuz, duruşunuz, tavrınız, tarzınız arkadaşlar. Kaldı ki ondan üstün olduğunuz da çıkıyor. Bu, e, bu kişinin e, bu, bu tip isteksizliklerini ya da ikilemlerini e, atıp e, aslında ben bu kişiyi kaybediyor muyum ya da kaybeder miyim ya e, şeklinde e, size doğru gelmesine ve küçük de olsa bir adım atmasına sebep olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. E, ama gördüğüm kadarıyla bu ilişkide ne istediğini bilen taraf daha çok siz olacaksınız. E, bu kişi daha çok sizden ve duruşunuzdan, e, kararlılığınızdan etkilenen taraf olacak ama böyle olmakla birlikte daha pasif, daha çekingen, bir şeyleri kendi içinde taşıyan, yaşayan ama size yansıtmakta zorlanan taraf olacak gibi gözüküyor. Peki, o zaman Rumi'den bu ilişkiye dair bir cümle alsak bakalım bu cümle ne olur arkadaşlar?
Evet, bugün beni dinleyen arkadaşım için en uygun cümle, duyması gereken cümle nedir? Değneklerin dörtlüsü arkadaşlar, toprak güvenine sadıktır dedi. Evet, yani burada sadakat duygusu ön plana çıktı arkadaşlar. Eğer karşınızda bir sadakat duygusu varsa karşılıklı olarak, e, evet bu önemli. Güven duygusu çok önemli. O zaman demek ki bir şeylerde ilerlemenin faydası vardır. Ama güven ve sadakat duygusu yoksa e, demek ki pek de bu ilişkide durmamak gerekiyor. Kart bize bunu verdi arkadaşlar. Bugünkü mesajımız buydu. Toprak güvenine sadıktır. Güven ve sadakat duyguları üzerine birazcık düşünmenize fayda var diye söyleyebilirim. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları yine her zaman olduğu gibi evrene iade edelim diyorum. Ve bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.